Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager 2021 videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu videoda ekranda da görmüş olduğunuz üzere Türkiye Ligi'ndeki önemli ekiplerden Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor İngiltere Premier Lig'de olsaydı ne olurdu, bu soruya yanıt arayacağız. Video detaylarına az sonra geçeceğim ama video detaylarına geçmeden önce hatırlatmak istediğim şeyler var. Bunlardan ilki, eğer bu video ilerleyen dakikalarda hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bütün hatırlatmalarımı da yaptığıma göre hızlı bir şekilde Football Manager 2021'de Türkiye Ligi'ndeki önemli takımlardan Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor İngiltere Premier Ligi'nde olsaydı ne olurdu, bu soruya yanıt arayalım. Evet dostlar, video yeniden hoş geldiniz. Şu anda tarihler 10 Ağustos 2020. Videonun detaylarına başlamadan önce kanalda bildiğiniz üzere katıl butonu var. Katıl butonundan kanala üye olup destek veren tüm arkadaşlarıma, dostlarıma teşekkürlerimi ileteyim. Aralık ayı boyunca kanala katıl butonundan üye olanları sağladığı ücretin SMA'lı bir kardeşimizin tedavisi için göndereceğiz. Kanalın adına böyle bir yardım yapacağız. Eğer siz de çorbada benim de ufak bir tuzum olsun diyorsanız kanaldaki katıl butonundan kanala üye olabilirsiniz. Şimdi videoya başlayalım. Hemen İngiltere Premier Lig yazarak başlayalım videoya. İngiltere Premier Lig. İngiltere Premier Lig'de son şampiyon Liverpool. Gördüğünüz üzere Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzonspor Lig'de. Sezon öncesi bakışa baktığımızda Trabzon, Fenerbahçe, Beşiktaş'ın küme düşmesi beklenirken Galatasaray'ın ligi 10. sırada bitirmesi beklenmekte. O takımlar yerine tabii Türkiye Ligi'ne de bazı takımlar yolladık. Türkiye Ligi'ne yolladığımız takımları da sizlere anlatmam gerekirse West Bromwich Albion, Sheffield United, Fulham ve Aston Villa takımlarını Türkiye Süper Ligi'ne yolladık. Onlar bakalım Türkiye'de nasıl bir performans sergileyecekler. Özellikle kadrosunun tamamı Türk liglerine göre yabancılardan oluşan takımlar bayağı zorlanacaktır Türkiye Süper Ligi'nde. Son 5 sezonun sonunda bakacağım onlara ama. Şimdi hemen birinci sezonun sonuna geçelim. Bakalım İngiltere Premier Lig'deki ilk sezonda takımlarımız neler yapmış, başarılı olabilmişler mi veya beklentilerin üstüne çıkabilmişler mi? Bu soruya yanıt arayalım. Evet dostlar, ilk sezonun sonuna geldik. İlk sezonun sonunda hemen İngiltere Premier Lig yazarak yolumuza devam edelim. İngiltere Premier Ligi açtığımızda Beşiktaş 19 puanla küme düşerken Trabzonspor'da 30 puanla küme düşmüş. Crystal Palace ligi 19. sırada tamamlarken Fenerbahçe 17. sırada 31 puanla, Galatasaray ise 14. sırada kalmış maalesef ki. Takımlarımızdan en başarılı olan takım Galatasaray olarak gözüküyor. Gol krallığı sıralamasında herhangi bir takımımızdan oyuncu var mı? Bunu gözlemlemek istiyorum sizlerle birlikte. Vincent Aboubakar'ı görüntülüyorum. Beşiktaş'tan kendisi 9 golle gol krallığında listenin sonuncu sırasında. Asist sıralamasına baktığımızda takımlarımızdan herhangi bir oyuncu görebileceğiz mi diye bakmak istiyorum. 20 oyuncu arasında herhangi bir oyuncumuz maalesef ki yok. Hemen en tepeden incelemeye başlayalım Galatasaray'ın kadrosu. Galatasaray'ın kadrosu ve transfer geçmişlerine bakmak istiyorum. İlk önce transfer geçmişi diyelim. Galatasaray sadece 220 bin euro harcayabilmiş mevcut yeteneklerle, mevcut durumlarla diyeyim. Galatasaray Phil Bardsley, onun dışında Kerem Aktürkoğlu, bunlar zaten diğer transferler, bilindik transfer. Sattıkları oyuncularda Ömer Bayram, Oğulcan Çağlayan, Mustafa Kapı, Ryan Donk diye giden bir tablo var Galatasaray'da. Galatasaray kadrosuna şöyle bir istatistik bazında gelelim. Neler olmuş, neler bitmiş onları görüntüleyelim sizlerle birlikte. Durum bilgisi diyelim. Durum bilgisinde sezon boyunca Galatasaray'da en çok maça çıkan isim Omar El Abdallahi olmuş. O 43 maça çıkıyor. Luyindama onu takip etmiş. Gol olaraksa Mbaye Diagne'nin 12 gol attığını görüyorum. Mbaye Diagne ligde de 6 gol atabilmiş. Sadece ona Etebo ve Radamel Falcao eşlik etmiş. Sezon boyunca asist sıralamasında ise takımın en önemli oyuncusu Marcelo Saracchi olmuş. Ona Feghouli ve Emre Kılınç eşlik etmiş bu sezonda. Galatasaray'ın ardından geri geliyoruz. Galatasaray'ın ardından Fenerbahçe var sırada. Fenerbahçe'nin transfer geçmişine baktığımda bu arada Erol Bulut Fenerbahçe'den ayrılmış. Landrup takımın başında. Transfer geçmişinde Fenerbahçe 17 milyon euro harcıyor. Steve Cook isimli oyuncu Bournemouth'tan takıma katılmış. Onun dışında diğer transferler bilindik transferler. Sattıkları oyuncularda gözüme çarpan bir Sadık Çiftpınar transferi var. Onun dışında Nabil Dirar takımdan ayrılmış, Auxerre'e gidiyor. Papiss Cisse Houston'a giderken diğer oyuncular zaten bildiğiniz transferler sanırsam. Fenerbahçe'ye de baktık. Hemen Fenerbahçe'nin ardından geri gelelim. Bir küme düşen takımlarımızdan Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor'un transfer geçmişinde 14,5 milyon euro harcadıklarını görüyorum. Mo Besic. Onun dışında bakıyorum gözüme çarpan Ales Mateu. Onun dışında Tronsten var. Ben Pearson, Gerald Tavara gibi oyuncular söz konusu. Kiralanan oyuncularda Benny Kafa ve Marlon devam ediyor. Sattıkları oyuncularda Ekuban, Dinamo Moskova'ya, Guilherme Göztepe'ye, Filip Novak Fenerbahçe'ye. Bunlar zaten bilindik şeylerdi. Bir kiralık oyuncuları var. O da Anıl Başaran olmuş bu dönemde. Geri geldiğimizde Abdullah Avcı hala takımın başında. Beşiktaş'a gelelim. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın yerine Howe takımın başında, Eddie Howe takımın başında gözüküyor. Transfer geçmişine baktığımızda Beşiktaş'ın 150 bin euro harcayabilmişler ve Beşiktaş herhangi bir transfer hamlesi yapamamış. 19 puanla ligi sonuncu sırada bitirmiş Beşiktaş. Şöyle Fenerbahçe'ye unuttuğum bir şey var, ona bakacağım. Fenerbahçe'de sezon boyunca en çok forma giyen oyuncu Steve Cook olurken gol sıralamasında ise Samatta 10 golle takımı taşımaya çalışmış. Valencia ve Mert Hakan Yandaş da eşlik etmiş. Asist sıralamasında Dimitris Pelkas 5 asist yapabilmiş sadece. Luis Gustavo ve Mert Yandaş onlara eşlik eden oyuncular olmuş takımda. Beşiktaş'ın Fenerbahçe'nin ardından Trabzonspor'a bakacağız. Trabzonspor'daki oyuncular neler yapmış? Sezon boyunca en çok maça çıkan isim Uğurcan Çakır oluyor 45 maçla. Gol sıralamasında da Nwakaeme 8 golle en tepede yer almış. Asist sıralamasında Mo Besic 4 asist yapabilmiş bu dönemde. Beşiktaş kadrosuna geliyorum. Beşiktaş kadrosunda neler var neler yok bakalım. Beşiktaş kadrosuna geliyorum. Beşiktaş kadrosunda sezon boyunca en çok maça çıkan isim N'Sakala olmuş. Bu arada Ersin Destanoğlu 5.78 rezil bir performans. Gol sıralamasında da Vincent Aboubakar en tepede yer alıyor. Ona Bernard Mensah asist sıralamasında 12 asistle eşlik etmiş. Sezon boyunca da toplamda 7 asiste katkısı olmuş ama maalesef takımlarını ligde tutmaya yetmemiş. Önümüzdeki sezondan itibaren Beşiktaş ve Trabzonspor'u Championship liginde göreceğiz. Galatasaray ve Fenerbahçe yollarına İngiltere Premier Lig'de devam ediyor ikinci sezonda. İkinci sezon itibariyle bakalım takımlarımız nasıl bir yapıya bürünecek, hemen bunu görüntüleyelim. Evet dostlar, videonun ikinci sezonuyla devam ediyoruz. İngiltere Premier Lig'e geliyoruz öncelikle. İngiltere Premier Lig'de de bu sezonda bir kaybımız var. Galatasaray 29 puanla küme düşerken Fenerbahçe 38 puanla ikinci kez ligden düşme korkusu yaşayan takımımız oluyor. Gol krallığı sıralamasında herhangi bir oyuncumuz yok takımlarımızdan. Asist sıralamasında ise herhangi bir oyuncu var mı diye yine göz atmaya çalışıyorum. Herhangi bir oyuncuyu göremiyorum maalesef ki. Şimdi hemen İngiltere Championship'e gidelim. Championship'te Trabzonspor'un lige çıktığını tekrardan görüntülüyorum. Beşiktaş ligi 5. bitiriyor. Trabzon 3. bitirerek playofflar sonucu Watford ve Crystal Palace'la lige çıkmaya hak kazanıyor. Hemen en sondan başlayalım. Transfer geçmişine gelmeden Jacket isimli teknik adam takımın başına gelmiş Trabzonspor'da. Transfer geçmişine bakalım. 33 milyon euro harcayabilmiş Trabzonspor. Arnaut Danjuma, Sergi Canos, Longstaff, onun dışında Jeffrey Schlupp, Enzo Crivelli, N'Sakala, Dan Burn, Dimitri Foulquier, onun dışında Jibril Toure, Tudor diyeyim bunu artık nasıl okunacaksa, Baluta olabilir ismi. Taylor Harwood Bellis ve Lewis Gibson gibi isimleri kiralamışlar. Sattıkları oyuncular arasında Diabate, Ales Mateu, Nwakaeme, Abdülkadir Parmak, Edgar Ye, Joe Pereira, Erce kardeşleri Hüseyin Türkmen, Ahmet Canbaz, Bilal Başacıkçıoğlu gibi isimler takımdan ayrılanların başında gelmekte Trabzonspor'da. Trabzonspor üstün başarı gösterip üst lige çıkmayı başardı. Beşiktaş'a geldik. Yine Howe'la devam ediyorlar. Smith Rowe ikinci kaptan, Aydın Asiç kilit oyuncu olarak gözüküyor Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ın şöyle bir durumuna bakalım. Aldıkları oyuncularda 54 milyon euro harcamışlar. Alex Mayton, Nnamdi Ofabor, onun dışında Luca Wolfenden, Jeremy Bella, Javan Anderson, Ben Davis, Sessegnon'u nasıl almışlar ya? Ha, bu kardeşi Sessegnon'un zaten. Onun dışında Patrick Van Aanholt, onun dışında Pasciano, Jed Wallace, Whiteman, Liam Smith, Jamie Sule ve Brozowski'yi kadrolarına katmış. Beşiktaş sattıkları oyuncularda Dorukhan Toköz ligimize dönmüş. Oğuzhan Özyakup, Vincent Aboubakar, Gökhan Töre, N'Sakala, Larin, Umut Nayır, Jermaine Lens takımdan ayrılan isimlerin başında gelmekte Beşiktaş'ta. Şöyle bir hemen İngiltere Premier Lig'e gidelim. Galatasaray'la devam edelim. Galatasaray'da Fatih Terim'le yolculuk devam etmekte. Galatasaray'da yine 28,5 milyon euro harcamışlar.
Nampiles, Mendy bu dönemde takıma gelmiş. Beşiktaş'ta bir ara adı anılmıştı. Beşiktaş'a gelmedi bu sezon. Vame Poku, onun dışında Sigurdsson, Diego Rico, Mova, Darnell Fisher, Louis Baker, onun dışında kiralık olarak takıma katılan oyuncular da var. Arthur Masuaku, onun dışında Luke Freeman, Samuel Dix Carmine, Leon King gibi isimler var. İki tane de bedelsizden Joe Haig ve Emperor takıma katılmış. Sattıkları oyuncularda herhangi bir oyuncu yok. Martin Linnes sadece takımdan ayrılmış. Diğer oyunculardan Marcao, Feghouli, Emin Bayram ve Süleyman Luş'u Galatasaray kiralık olarak göndermiş. Ligde kalan tek takımımız şu an için Trabzon'la birlikte tabii ki Landrup takımın başında devam ediyor. Fenerbahçe'yi ligde tutmayı başarmış. Transfer geçmişinde sadece 6 milyon euro harcamışlar. Buradan Samatta'nın opsiyonu kullanılmış ve onun dışında Renato Steffen takıma katılan oyuncular arasında Fenerbahçe'de. Fenerbahçe mali fair play olmasına rağmen bayağı başarılı performans sergilemiş. Serdar Aziz bu dönemde Karabağ'a gidiyor. Barış Alıcı, Aston Villa, Oğuzkan Güçtekin de Erzurumspor'un yolunu tutmuş Fenerbahçe'de. İkinci sezon itibariyle özetlemek gerekirse Galatasaray'da küme düştü. Beşiktaş ve Galatasaray Championship'te, Trabzonspor ve Fenerbahçe önümüzdeki sezondan itibaren İngiltere Premier Ligi'nde devam edecek. Onu da görüntülemek adına hemen 3. sezona geçelim. Bakalım 3. sezonda neler oluyor İngiltere Premier Lig'de. Evet dostlar, 3. sezonla devam ediyoruz. İngiltere Premier Lig'e geldiğimizde bu sefer de Fenerbahçe'yi maalesef ki alt lige yolluyoruz. 26 puanla Fenerbahçe bir alt lige düşüyor. Trabzonspor 17. sırada bitirmesine rağmen muhtemelen kupa başarısı geldiği için önümüzdeki sezondan itibaren Avrupa kupalarında mücadele edecek. Evet, FF Cup yarı finalde Liverpool'u eliyorlar ve ardından finalde Stoke City'yi eleyip 4-1 ile kupanın sahibi oluyorlar ve Avrupa Ligi'ne gitmeye hak kazanıyor Trabzonspor bu dönemde gerçekten başarılı. Peki Championship'teki takımlarımız neler yapmış? Beşiktaş finale kadar gelmiş, Cardiff'e mağlup olmuş. Galatasaray ise 85 puanla lider olarak üst lige çıkmayı başarmış. Önümüzdeki sezondan itibaren Fenerbahçe ve Beşiktaş'ı Championship'te izleyeceğiz. Beşiktaş bu dönemde Holloway isimli teknik adam takıma getirmiş. Aldıkları oyuncularda bayağı bir isim var. Jeffrey Schlupp, onun dışında Cole Woodrow, onun dışında Jack Robinson, Kabasele, Diego Rolan, Andre Anderson, Akoku, onun dışında Enda Stevens ve Stephen Kelly takıma katmış. Beşiktaş bu dönemde sattıkları isimler arasında Atakan Üner, Pasciano, Patrick Van Aanholt, Souza, N'Koudou, Volkan Şahin, Tyler Boyd takımdan ayrılmış. Muayyer Oktay'la birlikte maalesef ki Beşiktaş bir sezon daha alt ligde kalmaya mahkum olacak. Galatasaray'a bakalım. Galatasaray'da Fatih Terim'le hala devam ediyor Galatasaray. Aldıkları oyuncularda 58 milyon euroluk oyuncu var. Burada Garcia var, Hozwiak var. Onun dışında Matt Grims, Shaden Baptiste, Volker, Masuaku, burada bu oyuncular kiralık gelmiş. Regan Slater, Shane Duffy, Radonovic, gibi isimler kadroya katılmış. Kiralık olarak da Delap var burada, Manchester City'den gelmiş. Sattıkları oyuncular arasında Ahmet Ozdic var. Gerçekten önemli bir transferdi. Galatasaray onu 3.3 milyon euroya alıp 38 milyon euroya Liverpool'a satıyor. Emre Kılınç Watford'a, Luyindama Getafe'ye. Bu arada bakın gerçekten iyi paralar kazanmış Galatasaray Emre Kılınç ve Luyindama'dan. Onunla birlikte Marcao da 14.5'a gitmiş takımdan. Tayland, Antalya'da Türk oyuncu eksikliğinden dolayı bu dönemde kendileri maalesef ki West Bromwich'e gitmek durumunda kalmış Galatasaray'dan. Hemen geriye gelelim. Bir üst lige çıkalım. Oradan bir Fenerbahçe'yle devam edelim. Fenerbahçe'nin başında Fortune isimli teknik adam var. Takım kaptanları Ozan Tufan ve Adams olarak gözüküyor. Transfer geçmişine baktığımızda Fenerbahçe'nin Jacob Mente, Pipa, Che Adams, Yeler Goes, Jibril Sidibe, onun dışında Kenan Kodro, Josh Epiah, değişik isimler yalnız bunlar. Kenny McLean gibi isimler kadroya katılmış Fenerbahçe'de. Fenerbahçe 38 milyon euro harcayabilmiş bu dönemde. Sattıkları isimler arasında Luis Gustavo, Kemal Ademi, Enner Valencia, Hasan Bülbül ve Zanka'yı takımdan yollamış Fenerbahçe bu dönemde. Geri geldik hemen Trabzon tek ligde kalan takımımız şimdilik transfer geçmişinde 42,5 milyon euro harcamışlar. Jake Cooper, Fosu Mensah, Baba Rahman, Tyler Roberts. Tyler Roberts'ı alabilmek önemli iş yalnız orta saha. Tyler Roberts orta sahada yalnız bu arada. Yanlış hatırlamıyorsam kendini geliştirmiş ya da başka Tyler Roberts. Luke Freeman, Abdoulaye Doucouré, Harvey Elliott takımdan gelen oyuncular arasında. Sattıkları oyuncular arasında Şulup Flavio, Fulker, Yusuf Sarı. Bu arada Fulker'i daha Galatasaray'a satmışlar bu arada. Yusuf Sarı, Ensakala Hoseyni takımdan ayrılan isimler arasında. Trabzonspor'da şu ana kadar Trabzonspor en başarılı takımımız Avrupa Kupası'na gittiği için, İngiltere Federasyon Kupası'nı kazandığı için. 3. sezon itibariyle durumlar biraz daha karışık duruma geçti. 17. sırada bitiren Trabzonspor önümüzdeki sezondan itibaren takımlarımızı Avrupa Kupası'nda temsil edecek. Ligde kalan iki tane takımımız olacak. İngiltere Premier Lig'de Trabzon ve Galatasaray, onunla birlikte Beşiktaş ve Fenerbahçe'de Championship'te devam edecek yollarına 4. sezon itibariyle. Bakalım 4'te neler olacak. Evet dostlar, videonun 4. sezonundayız. 4. sezonda lige geldiğimizde şükür ki takımlarımızdan bir kayıp yok. Trabzonspor hatta bayağı kendini geliştirip 54 puanla ligi 9. sırada bitiriyor. Galatasaray'da 37 puanla ligi 14. sırada bitirmiş. Reading, Cardiff ve Watford takımları küme düşen takımlar olmuş. Alt lige geldiğimizde Brighton ve West Ham final oynamış. Lig tablosuna baktığımızda Beşiktaş 2. olarak lige çıkıyor. Fenerbahçe 3. olmasına rağmen playoff'ta elenip 5. sezonda da alt ligde kalacak gibi durmakta dostlarım. Üzücü bir tablo Fenerbahçe adına. Fenerbahçe burada görüyorsunuz West Ham'a elenip kupanın dışında kalmış. Şöyle hemen Fenerbahçe'den başlayalım o zaman. Fenerbahçe'de Fortune devam ediyor. Ozan Tufan, Adams ve McLean pardon özür dilerim. McLean doğru aslında. Transfer geçmişine bakalım. 22 milyon euro harcıyorlar. Jack Stephens, Talano, onun dışında Kitolano, Connolly, Lescales, Jean Valery, onun dışında Connor Ripley, James Williamson. Bilindik oyuncuları alamamışlar. Enteresan, hep böyle şey oyuncular. Sattıkları oyuncular arasında Gürkan Başkan West Ham'a gitmiş. Kendisi önemli bir stoper. Mert Yandaş West Ham'a, Steve Cook AEK'ya gidiyor. Onun dışında Nazım Sangare Brentford özür dilerim. Louis Molden de Brentford'a gitmiş. Altay Bayındır da ucuz bir paraya Monaco'nun yolunu tutmuş Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'nin ardından hemen üst lige çıkan Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş'ta Holloway devam ediyor. Davis ve Castarati takımın kilit oyuncuları ve kaptanları. Beşiktaş'a bakıyorum, 44 milyon euroya Ryan Burke, onun dışında Musa Jenepo, Darnell Furlong, Tyflidis, Conor Gallagher, Aqua, Struck, Struj, Pascal, onun dışında Brandon Thomas ve Diop'u takıma katmışlar. Sattıkları oyuncularda Wolfenden, Rıdvan Yılmaz, Sessegnon, bayağı West Ham bizde çalışmış yalnız. Sessegnon, Jeremy Bella ve Jed Wallace takımdan ayrılmış. Bu arada Güven Yalçın da Austin FC'ye gitmiş bu dönemde Beşiktaş'tan. Hemen geri gelelim Beşiktaş'ın üstüne İngiltere Premier Lig'de. Premier Lig'de Galatasaray'la devam edelim. Fatih Terim devam ediyor. Muslera kaptan, Bornauw ikinci kaptan olarak devam etmekte. Transfer gelişmişine baktığımızda Dumfries, onun dışında Bornauw, Conor Galson, Roman Zobnin, Xavier, Barış Çakar, Mbude, Butterfield gibi isimler kadroya katılmış. Galatasaray'da sattıkları oyuncular arasında Arthur Masuaku var. Omar El Abdellaoui Cagliari'ye gitmiş. Daniel Fisher, Emperor, Kerem Aktürkoğlu gibi oyuncuları kadrosundan çıkarmış Galatasaray bu dönemde. Enteresan işler olmuş Galatasaray adına. Geri geldik Trabzonspor'a, en başarılı takımımız. Jacket devam ediyor. Uğurcan Çakır kaptan, kilit oyuncu ayrıyetten. Bu arada burası kilit oyuncuymuş. Ben mal gibi ikinci kaptan dedim. Transfer geçmişine bakalım. Transfer geçmişinde Abdoulaye Doucouré 22 milyon euroya geliyor. Shikiri Köln'den 18.5'a. Trossard 16.25'e, Anibal Moreno, Ivan Toney, Gamelu, Anton Robinson, Leandro Cabrera, Zidane İkbal gibi ismi birbirinden zor, birbirinden zor telaffuzlu oyuncuları almışlar. Enzo Crivelli'den deli para kazanmış bu arada Trabzon, 11.25'e oyuncuyu satmışlar. Gerçekten iyi bir kar. Onun dışında Mensah Dinamo Moskova'ya, Trans'ten de Valladolid'e gitmiş bu dönemde. Trabzonspor'dan 4. sezon itibariyle tabii fikstürde Trabzon'un Avrupa Kupalarında neler yaptığına bakacağız. Avrupa Kupası'nda grubu lider bitiriyor Trabzonspor 4. sezonda. İkinci eleme turuna geliyor. İkinci eleme turunda da Shakhtar'ı eliyorlar. Çeyrek finale geliyorlar. Çeyrek finalde maalesef Villarreal onları sadece 1-0'la eleyip kupanın dışında bırakıyor ama Trabzonspor'un açık ara en başarılı takımımız olduğunu söylersem yanılmış olmam. Buradan Bilal Hancı'ya, Bilal abiye selam çakalım. Bilal abinin takımı şov yapıyor. Hemen son sezona geçeceğiz. Son sezon itibariyle artık Galatasaray, Trabzonspor ve Beşiktaş ligde olacak. Fenerbahçe ise Championship'te devam ediyor. Bakalım son sezonda neler gelecek karşımıza. Evet, devam ediyoruz dostlar. Birbirinden zor, saçma sapan telaffuzlu videomuza devam ediyoruz. İngiltere Premier Lig'e geldik. Bu sefer Trabzon Beşiktaş'ı kaybettik maalesef ki. Galatasaray 53 puan toplayarak ligi 8. sırada bitirmiş ve Avrupa Kupalarına gitmeye hak kazanıyormuş neredeyse. Sky Bet Championship'e geldiğimizde ise Fenerbahçe 14. sırada kalarak maalesef ki bize hayal kırıklığına uğratıyor ve en altta bitiriyor sezonu. Fenerbahçe'ye baktığımızda menajer olarak kimse yok. Stephens ve Adams takımın önemli oyuncuları ve kaptanları. Transfer geçmişine baktığımızda 12,5 milyon euro harcamışlar ve en pahalı transferleri Pickering olurken sattıkları oyuncularda 15.75'lik oyuncu var. Deniz Türüç burada en pahalısı. Yako Meite de yine Karabağ'a giden oyuncular arasında. Fenerbahçe'de maalesef Fenerbahçe'den beklenilen verimi alamadık. Şöyle bir Fenerbahçe'nin detaylarına da bakalım. Mali durumu olarak Fenerbahçe'de fena para da yok aslında ama niye böyle olduğunu ben de anlayamadım açıkçası. Balkan Kulüpleri Kupası'nı kazanmış Fenerbahçe bu dönemde. Geri gelelim hemen, yukarı çıkacağız. Yukarıda Beşiktaş'la devam edeceğiz. Beşiktaş'ta Marty teknik adam, Stifledis takımın kaptanı, kilit oyuncu da Stansfield olarak gözüküyor. Geldik buraya hemen Beşiktaş'ın transfer geçmişine. Stansfield'ı almışlar burada. Newgen bir oyuncu. Regen değil, doğru söylem. Newgen bir oyuncu arkadaşlar. Riquelme, onun dışında Dimitrovic, Huang Jiahuan isimli oyuncuyu Ulsan'dan almışlar ve çok da fazla hareketlilik yok açıkçası. Düşmelerine şaşırmadım Beşiktaş'ın. Onun dışında Ofa Bor bu dönemde Rangers'a gitmiş. Gallagher Brentford'a, Stephen Kelly de Aberdeen'e gitmiş bu dönemde Beşiktaş'tan. Beşiktaş'tan sonra geri geldik. Trabzonspor'a baktık. Trabzonspor videonun en başarılı takımı olma yolunda ilerliyordu ama küme düşerek aslında Galatasaray'la biraz ortalığı paylaşıyorlar. Transfer geçmişine baktığımızda 90 milyon euro harcamalarına rağmen küme düşmüşler. Bu bana geçmiş dönemdeki Fulham'ı hatırlattı. Tyrese Campbell, Berghuis, onun dışında Francisco Ortega, Jorrit Hendrix gibi isimler kadrosuna katılmış. Joachim Andersen de var. Onun dışında sattıkları oyuncularda Uğurcan Çakır var. Kendisi Paris Saint Germain'e gitmiş. Zaten Uğurcan'ın gidişinden sonra muhtemelen küme düşmüşler. Tyler Roberts, Gerald Tavara, Anthony Robinson devam ediyor burada. Trabzonspor'da teknik adam Stanovic takımın başında. Geldik burada Galatasaray'a, en yukarıdaki takımımız Fatih Hoca ile devam ediyorlar. Muslera kaptan, Jeremy Doku. Jeremy Doku mu lan bu? Jeremy Doku'yu almışlar. Enteresan. Harmons takımın kilit genç gelecek vadeli oyuncusu. Burada Terem Moffi takımı Lorient'ten buraya gelmiş. Victorian Claesson. Bakayım burada ben Jeremy Doku'yu ne zaman almışlar ya? Jeremy Doku bu sezon gelmiş 70. Burada Jeremy Doku'yu söylemeyi unutmuşum ya. Sıralamamışız arkadaşlar. Jeremy Doku Galatasaray 151 milyon euro harcayıp Jeremy Doku'yu almış. Burada söylemeyi unutmuşum, özür dilerim. Buraya geliyorum hemen. Buradaki transferleri söylüyorum. Zaten heyecanı kalmadı. Onun dışında sattıkları oyuncularda da Galatasaray'ın Xavier, Matt Grimes, Radanovic gibi isimler takımdan ayrılmış Galatasaray'da. Sıralamayı size bırakıyorum dostlar. Hangisi daha başarılı, hangisi daha başarısız takımların, ona siz karar verirsiniz. Ve hemen Türkiye Süper Ligi'ne bakalım. 13. sıraya kadar gerilemiş Türkiye Süper Ligi ve son şampiyonlar kimler acaba? Ona bakalım. Geçmiş şampiyonlar Fulham, Aston Villa, Aston Villa, Sheffield United diye devam etmiş. West Bromwich burada maalesef başarılı olmamış. Bursaspor'un son sezonda ikinci sıraya kadar geldiğini görmek de beni sevindirdi açıkçası alt liglerden. Evet dostlar, videonun burada sonuna gelelim. Şampiyon takımlarımız İngiltere Premier Lig'de olsaydı ne olurdu? Bu soruya yanıt aramaya çalıştık sizlerle birlikte. Pek de başarılı bir tablo karşımıza çıkmadı. Eğer dilerseniz ilerleyen günlerde bu videonun 1 milyar euro bütçe eklenmiş halini yaparım. Eğer bunu da istiyorsanız yorum kısmına belirtmeyi unutmayın dostlarım. Videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi hatırlatmak istiyorum. Eğer bu video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolardan anında haberdar olabilin. Bütün hatırlatmalarımı yaptığıma göre ve mükemmel çirkin telaffuzlarımı da anlattığıma göre, telaffuzla video anlattığıma göre oyuncu telaffuzlarım mükemmeldir. Videonun sonuna gelelim. Lütfen beni çok eleştirmeyin dostlar. Videonun sonunda hatırlatacağım bütün şeyleri hatırlattım. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.